Arkadaşlar merhaba. Şu an yanında bulunan otomobil üzerinde saatlerce konuşabileceğimiz çok sıra dışı modellerden bir tanesi. Kia E V dokuz. Dünyada yılın otomobili seçildi. Yılın otomobili seçilmek kolay değil. Neleri var, neleri yok, neden yılın otomobili seçilmiş konuşalım. Ama önce isterseniz şu abone ol tuşuna lütfen bir basalım. Ve yorumları alta eklerseniz, beğen tuşunu tıklatırsanız bizim için daha da verimli oluyor dedikten sonra geçiyorum Kia E V dokuz nasıl bir otomobil? Kia E V dokuz sizin algılayabildiğiniz ya da algılayamadığınız haliyle devasa, koca cüsseli, büsbüyük otomobillerden bir tanesi. Bu otomobil tam olarak e, sınıf itibariyle baktığımızda artık luxury diyebileceğimiz, lüks diyebilece-, lüks diyebileceğimiz S U V grubundaki otomobillerden bir tanesi. Önde son derece rigid bir tasarım var. Öndeki tasarım elbette üst tarafta, e, petrol motoru olmadığı için bir radyatör ızgarası yok ama aldanmayın. Burada yine bataryaları ısındığında soğutmak için kullanılabilen bir ızgara tasarımı var. Bataryalar nihayetinde ısınabiliyor ve bazen, e, destek almak, yani motordaki gibi soğutmak gerekebiliyor. İşte onun için oradaki kapaklar çalışıyor. Bu arada şu arkadaş deminden beri beni izliyor ve birlikte çekebilir miyiz demeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Dönelim otomobile. Bu otomobilin üzerinde çokça konuşabileceğimiz yerlerden bir tanesi hem öndeki hem arkadaki şu tasarımlar. Tasarımlar çok sıra dışı, çok farklı. Şurada gördüğünüz iki, dört, altı, sekiz, on, on iki L E D bağımsız far var. Yine buradaki sinyal ışıkları ile beraber otomobil bambaşka bir tasarım olarak karşımıza çıkıyor. Ön tasarımda şu irice burun tasarımının da etkisiyle Range Rover'ı çok hatırlatıyor diyenler var. Siz de benzer şeyleri söyleyeceksiniz. İri bir burun, yine kocaman bir, e, ön cam ve arkaya doğru devam eden bir tavan. Buna rağmen sıfır otuzluk, sıfır otuz C D'lik bir rüzgar direnci var. Bu da birazdan bahsedeceğiz. Özellikle elektrik tüketiminin verimli olmasını sağlıyor.
Otomobil yan görünümde çok fazla konuşabileceğimiz detaylara sahip. Örneğin tam beş metre bir buçuk santimlik bir uzunluğu var. üç metre on santimlik bir, e, aks mesafesi var. Yani bu teker aralığından şuraya kadar olan mesafe neredeyse A sınıfındaki bir otomobilin tüm boyutu kadar var. Otomobilin üzerinde G T Line versiyonu bu, dört çeker olan versiyon, yirmi bir inçlik çok güzel, çok iri lastikler var. Ve yine bu otomobile özel jantlar, bağımsız yirmi bir inçlik jantlar, başka hiçbir Kia modelinde bulamayacağınız çok renkli, çok detaylı jantlar olarak önümüze çıkıyor ve çok şık duruyor. Şu altta bulunan marşpiyel üstü, e, bir anlamda biraz otomobilin, e, parlak, mat değil parlak, dolayısıyla çok klasik, e, bir arazi aracı gibi değil, çok şık, zarif bir arazi aracı gibi duruyor. Arazi modu da var çünkü. Yanda önemli bir detay, bu otomobilde artık aynalar yok. Burada kamera var. Bu kamera sayesinde sinyalli bir kamera var. Şuradan içerideki, içeride dışarıdaki şu görüntüyü, şuradaki görüntüyü içeride bir, e, ayna görüntüsü gibi görebiliyorsunuz. Detaylarda göstereceğim. Arabayı kapattığınızda kollar içeriye girmiş oluyor. Şurayı görüyorsunuz. Tam iki metrelik neredeyse bir otomobilden bahsediyoruz genişlikte.
Yüksekliği de bir metre yetmiş sekiz santim.
İnanılmaz büyük bir otomobilden bahsediyoruz. İnanılmaz iri bir otomobilden bahsediyoruz. Ve özellikle aks mesafe, mesafesinin geniş olması sayesinde de arkada çok büyük bir oturma alanı ve bu arkadaki çok büyük oturma alanının da arkasında çok rahat bir üçüncü sıra koltuklardan bahsediyoruz. Şimdi onlara bir bakalım ama öncesinde dış detaylarda otomobilin yan silüetinde bir de şurada elektrik soketini görebiliyoruz. Çünkü bu otomobil, e, elektrikli bir otomobil. Elektrikli bir şekilde açıp kapatabildiğiniz kapağından da otomobili şarj edebiliyorsunuz. Otomobilin en az önü ve yanları kadar arka tasarımı da çok sıra dışı. Şurada çok irice tasarlanmış L E D, e, farklı bir, e, ışık grubu var diyeyim. Burada yine yukarıda hem epey bir dışarıya doğru çıkan bir spoiler var ve spoiler ucunda da yine L E D stoplar var. Frenleme de çok önemli. Burada kamera var. Farklı yerlerde bir sürü kamera var. Bu özellikle otopilot olarak otomobilin dar yerlere kendi kendine girip çıkabilmesini sağlamak için kullanılan ve aynı zamanda yine parklarda ya da yolda sizi üç yüz altmış derece yukarıdan konumlandırmak için kurgulanmış kameralardan bir tanesi. Şurada yine çok şık bir Kia yazısı var. Hatırlayacaksınız, iki bin yirmi iki idi yanılmıyorsam Kia yeni tasarımlarıyla yola çıkacağını, yeni logo tasarımıyla yola çıkacağını söylemişti. Bu da onlardan bir tanesi. E V dokuz ifadesini burada görüyoruz. G T Line bu otomobilin iki versiyonu var.
E, arkadan itişli ya da dört çeker olan versiyonu, dört çeker versiyonunda G T Line olarak alabiliyorsunuz otomobili. O da burada çok şık bir şekilde işlenmiş. Kaputun altında, daha doğrusu bagaj kapağı kapağının altındaki kısımda parlak ve mat olmak üzere çok parçalı, çok şık, otomobili tamamlayıcı bir şekilde tasarlanmış bir arka tasarım var. Ama daha çok konuşacağımız konu aslında bu otomobilin bagaj kısmı. Bagaj kısmında neler var? Otomobilin bagajı üç sıra koltuktan bahsetmiştik. Ee, bu haliyle yanlış hatırlamıyorsam üç yüz on iki litrelik şurada bir bagaj alanı var. Arka koltuklar, üçüncü sıra koltuklar yatırıldığında bu sekiz yüz seksenlere kadar çıkıyor. Tüm sırayı yatırdığınızda bin altı yüz litrelerin üzerinde bir bagaj alanı oluşuyor. Bagaj bu haliyle bile hani beş, altı, yedi kişi seyahate çıktığınızda küçük valizlerle çok rahatlıkla seyahat edebileceğiniz, yani yedi koltuk olsun diye değil de gerçekten yedi koltuklu otomobillerden bir tanesi. Bagajda elektrikle ilgili birkaç detay var. Bir tanesi şuradan da bagajı elektrikli olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Yani içeride kalırsanız ya da içeriden dışarıya açmak isterseniz kamp vesaire gibi bir durumda buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bir başka konu burada arkadaşlar tam olarak iki yüz elli voltluk bir elektrikli çıkış var. Bu otomobil bir elektrikli otomobil. Normalde şununla demin gösterdiğim yerden D C ya da A C bir şekilde elektrik elde edebiliyorsunuz. Ama bir de ne var? V iki L. Yani siz bunu aynı zamanda bir elektrik jeneratör olarak da kullanabiliyorsunuz bu sayede. Bunun dışında da isterseniz buradan laptopunuzu, kahve ısıtıcınızı ya da başka herhangi bir elektrikli aletinizi, kampa çıktınız, yoldasınız, çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bir başka detay burada yine göstermem gerekiyor.
üç nokta bir metrelik bir aks mesafesi ve nihayetinde ortaya çıkan inanılmaz büyük bir
konfor alanı.
Bence Mercedes S-Class gibi, B M W yedi gibi gerçekten arkada oturma alanıyla, makam koltuğu kısmı itibariyle çok isim yapmış modellerin, e, tabii Range Rover da bunlardan bir tanesi, Land Cruiser bunlardan bir tanesi. Onların adeta S U V versiyonlarından bir tanesi diyebilirim ben Kia E V dokuz için. Özellikle dik bir tasarım sayesinde de hani Mercedes G gibi tam olarak değil belki ama çok az yer kaybı var. Yanlarda son derece geniş bir tasarım var. Nasıl yapılmış hala emin değilim. Buna rağmen bu kadar köşeli ve yüksek tasarıma rağmen, e, nihayetinde sıfır otuzluk bir rüzgar direnci gayet güzel. Hava koltukları ısıtmak ve soğutmak artık bunlar da standart olmaya başladı. Ön koltukların tasarımı buradan bile çok şık. Şurada öndeki kafalıklar hem viskoz hem de, e, te, ne diyelim telalı diyelim, yani biraz daha hava almasını, kafanızın da hava almasını sağlayacak bir malzeme kullanılarak yapılmış. Arkada o koltuklar hem çok geniş, rahat ve aynı zamanda bakın şöyle bir yatış pozisyonuna da ulaşabiliyorsunuz şu şekilde. Bu da son derece rahat ve geniş bir arka oturma koltuk alanı anlamına geliyor. Burada var kahvelikleriniz, burada var kahvelikleriniz, kullanabiliyorsunuz. Üçüncü sıra koltuklarda yine yanlarda kahvelikler, bardaklıklar veya su şişesine koymak isterseniz hepsini koyabiliyorsunuz. Buradaki, e, bagaj perdesi elektrikli olarak şuradan açılabiliyor. Şöyle açalım. Öndeki sunroof'un olduğu, e, kısım ise elinizle şu şekilde açıp kapatmanız gerekiyor. Arkada yine klimayı buradan kontrol edebileceğiniz, kendi klimalarınızı, şuradaki klimaları kontrol edebileceğiniz çok özel bir, e, yine bağımsız, e, bir klima, arka klima kısmı ayarlanmış. Hatta üçüncü koltuklar için de yine bu şekilde havalandırmalar var. Var, var, var. Yani gerçekten otomobilin üzerinde o kadar çok konu düşünülmüş ki Kia bu otomobili elektrikli yaparak farkındalığını zaten sağlamış durumda ama elektrikten öte, e, özellikle Sorento'da son dönem motor hacimleri vesaire nedeniyle bu sınıftan neredeyse çıktı diyebiliriz Kia Türkiye pazarı gibi yerlerde. Bu otomobil sadece tabii ki Türkiye pazarı değil. Bu otomobili görünce aklınıza hemen Amerika geliyor. Büyük ülkeler, büyük yollar geliyor. Büyük cüssesi nedeniyle, iki metrelik genişliğiyle e, gene çok konuşabileceğimiz konular var. Ama arkadaki bu rahatlığın temellerinden bir tanesi de işte o elektrikli platform üzerine geliştirilmiş olması nedeniyle ortada bir e, çıkıntı ve yükselti de yok. Bu da yine buradaki alanı çok rahatlatıyor. Şuralarda yine e, Type-C çıkışlar var. Bir tek eleştiri gerçekten bu kadar Type-C çıkışının olduğu bir yerde bir tane U S B çıkışının olmaması. O da bir eleştiri konusu. Çünkü mikrofonların e, şarjı bitmek üzere ve onun e, şarj alma kısmı ne yazık ki U S B girişli. Otomobilin arkasında daha fazla da konuşabiliriz ama isterseniz biraz öne geçelim. Önde de kısaca konuştuktan sonra artık yola çıkalım. Kokpitteyiz, adeta bir küçük teknenin kokpiti gibi, kumanda kontrol ünitesi gibi. Şurada biraz yüzermiş gibi duran, havada duran bir orta konsol var. İçinde çok büyükçe tasarlanmış bardaklar vesairenizi koyabileceğiniz, üstü kapatılabilen bir alan var. Burada yine e, şarj edebileceğiniz telefonunuzu kablosuz şarj alanı var. Şurada bir parmak iziyle e, kendi profilinizi tanımlama kısmı var. Şuralarda, e, şurada kamerayla tüm kont-, e, üç yüz altmış derecelik e, alanı kontrol etmenizi sağlıyor. Park sensörleri var, auto hold var, yokuş iniş, eğim, iptal ya da açık kısmı var. Döndük kokpite. Kokpit gerçekten bu arada e, yalın diyebilirim. Yani o dışarıdaki, e, otomobilin dışarısındaki şaşa gösteriş biraz daha içeride daha sadelik olarak önümüze çıkıyor ama şu ekranda pek çok şeyi yalın bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz, kumanda edebiliyorsunuz. Ee, sürüş modlarını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yolda anlatırım. Farklı sürüş modlarının farklı modları var kendi içerisinde. Burada kamera görüntülerini istediğiniz gibi yine değiştirebiliyorsunuz. Şu anda üstten de kamerayı kontrol eder hale geliyorsunuz. Şurada pek çok üniteyi, pek çok üniteye buradan kolayca ulaşmanız mümkün. Bence yalın ve bir o kadar da kullanışlı, kaliteli. Şurada harita moduna geçtiğinizde mesela nerede olduğumuzu gösterebiliyor. Gayet güzel, iyi bir ekran. Kullanılan malzemeler son derece hem çevreci efekti yüksek hem de yalın ve aynı zamanda hem bugünün hem de biraz da geleceğin otomobiliymiş gibi hissi çok rahatlıkla hissettirebiliyor. Buradaki tek klasik konu elle açılıp kapanan e, sunroof perdesi var. Onun dışında pek çok iç alandaki, kokpitteki pek çok malzeme, pek çok görüntü gerçekten bugünün ilerisinde gibi duruyor. Burası biraz farklı. Şuradan çalıştırıyorsunuz motoru. Şuradan da ileri geri ya da park tuşuna basabiliyorsunuz.
Direksiyonun bu kısmında tamamen güvenlik teknolojilerinin devre dışı bırakılması ya da devreye alınması ile ilgili modlar var. Buradan da hem sesleri kontrol edebiliyorsunuz hem de ekrandaki bazı verileri değiştirebiliyorsunuz. Güzel tarafı klima butonları burada yine manuel olarak mesela ısıyı arttırıp azaltabiliyorsunuz. Hızı arttırıp azaltabiliyorsunuz. dört yüz beşlere buradan dokunuyorsunuz. Volüm arttırma alçaltma burada. Şurada da yine buradaki ve şuradaki bir takım değerlere ulaşabileceğiniz çok ilginç bir şekilde bastığınızda o hissi veren, bakın şu hem ufak çaplı bir ses çıkartıyor hem de aslında sadece kokpitin üzerinde bir yazı gibi duruyor. Dediğim gibi konuşacak çok konu var ama bu otomobille ilgili biraz da motor, yol verileri, yol sürüşü gibi konulara geçelim isterseniz. Kia E V dokuz gerçekten tank gibi bir otomobil. Dış tasarımdaki o keskin hatlar, rigidite iç mekana geçer geçmez yolda en fazla hissettiğiniz konulardan biri oluyor. O dışarıdaki rigidlik, keskinlik sürüşlerde de son derece etkili oluyor. Bu kadar büyük bir otomobil, ben Kia'nın Sorento'sundan tutun da Land Cruiser'a kadar büyük ebatlı S U V'ların neredeyse tamamını kullandım ve mutlaka bu uyarı arkadaşlar, e, tabelaları okuduğu için sürekli uyarı yapıyor. Bu sese biraz aldırış etmeyebilirsiniz. Çünkü şu anda otuz gösteriyor. Ee, bir salınım olur otomobillerde. Elektrikli olması ve yeni platformun, Kia'nın yeni platformunun G M P diyebileceğimiz yeni E G M P platformunun etkisiyle beraber oldukça rigid bir sürüş sağlıyor. Bu sürüş kalitesini çok iyi hale getiriyor. Otomobilin iki ayrı elektrikli motoru var. Hem önde hem arkada. Toplamda üç yüz seksen dört beygir gücünde, iki yüz yetmiş seksen üç K W gücünde bir güç ortaya çıkıyor. Bu güç oldukça yüksek bir güç. Ama bu aynı zamanda iki nokta altı tonluk, bu versiyonda iki nokta altı tonluk bir otomobili hızlandırma konusunda, taşıma konusunda da önemli bir güç, önemli bir enerji istiyor aslında. Ne var? Üzerinde, e, tam doksan dokuz nokta sekiz K W'lik, yüz K W diyebiliriz. Piyasadaki en büyük bataryalardan bir tanesi var. Bu sayede otomobil, bu çaptaki büyük bir otomobilde bile, e, beş yüz beş kilometrelik bir menzil sağlayabiliyor. Bu ne demek? Bu şehir içerisinde altı yüz ellilere ulaşabilecek, altı yüz elli kilometreye ulaşabilecek bir menzil anlamına geliyor. Aslında otomobilin elektrikli motoru, iki tane elektrik motoru sayesinde, e, istediğinde tasarruflu olarak da yol alabilen bir teknoloji sunuyor. Bu ne demek? Bu şu demek. İsterseniz mesela buradaki modlarda Eco moduna geçtiğimizde örneğin dilerseniz otomobil arkadan itişi kullanmıyor, arkadan itişi kullanıyor, önden çekeri kullanmayabiliyor bile. Normal modda biraz daha atak hale geliyor. Şöyle şimdi onu göreceksiniz. Ve spor modda çok daha keyifli hale geliyor. Birazdan otoyolda bunları tekrar deniyor olacağım. Tekrar otomobilin sürüş ve tüketimle ilgili verilerine dönelim isterseniz. yirmi iki nokta sekiz K W tüketimi var yüz kilometrede. Bu da yaklaşık işte bir matematik yaparsanız zaten yüz K W'lik bir bataryanın beş yüz kilometre civarında bir tüketimi anlamına geliyor. Bu veriyi daha da azaltabilirsiniz. Ee, örneğin ben hala e, çok kullanmadım otomobili ama kullandığım süre içerisinde e, gaza basmama rağmen, biraz sport modda kullanmama rağmen bir de enteresan bir şekilde yeni olduğu için olabilir. Ee, örneğin seksen sekizde bırakıyorum. Tekrar bindiğimde otomobilin şarj süresi doksana tekrar geçmiş oluyor. Nasıl olduğunu onun bilmiyorum. Ee, sürüşe geri dönelim. sıfır yüz kilometresi beş nokta üç saniye. Son hızı iki yüz kilometre. Bunlar, e, zaten artık sınırlandırılmış diyebileceğimiz otomobiller. Ancak sürüş etkisi açısından elektrikli otomobilin normal otomobilden, yani o kesintisiz gücü hissetme konusunda dediğim gibi birazdan otoyolda daha rahat deniyor olacağız onu. Kesintisiz gücün verdiği değer daha farklı bir otomobil kullanıyorsunuz hissini öne çıkartıyor. Benim son dönemde kullandığım, etkileyici bulduğum otomobillerden bir tanesi E V dokuz. Dediğim gibi elektrikli olması önemli bir efekt ama sadece elektrikli olması değil, platformun da yeni bir platform olması bu denli büyük bir otomobilin, e, istendiğinde çok kıvrak hale getirebilmesinde önemli etkenlerden birisidir diye düşünüyorum. Tabii ki maliyetler de işin bir başka tarafı. Sürüşle ilgili söyleyeceğim son konu şu. E, rejenerasyon denilen elektrikli otomobillerde çok önemli olan bir konu var. Şurada, e, normalde biliyorsunuz gaz pedalı, fren pedalı diyoruz. Burada, e, gaz pedalının olduğu yer güç pedalı artı yazıyor. Fren pedalının olduğu yerde de eksi işareti var. O da, e, fren pedalı, durdurma pedalı. E, şu kulakçıklarla, direksiyonun arkasında bulunan kulakçıklarla rejenerasyonu kendiniz de kontrol edebiliyorsunuz. Şu an arkamda otomobil olduğu için burada denemek istemiyorum ama yani şöyle gazladınız ve sonra şu sol kulakçığı çektiğinizde bakın otomobil Şarj etmek için, rejenerasyon sağlamak için hemen e, frenleri daha fazla oluşturuyor. Daha fazla fren oluşturuyor. Ve bu sayede e, oluşturulan fren, e, şurada yolu kaçırmayayım. Edirne Ankara dediğine göre böyle yapacağım. Burada sağlanan frenleme bakın. Şunu çok net bir şekilde yapıyor. Kör nokta uyarı sistemleri, kamerayla buradan desteklenme, ilk etapta çok zor gelen şuradan kameradan e, aynayı kontrol etmek başta bana çok e, tuhaf geliyordu. İlk defa e, bir kameralı otomobil kullanmıyorum ama tabii günlük hayatta kullandığımız aynalı otomobillerden sonra bunlar biraz değişik geliyor ama şimdi biraz daha, hatta normal aynaya göre daha iyi bile olabiliyor. Çünkü daha geniş bir alanı, aynadakinden daha farklı bir alanı gösterebiliyor. iki buçuk tonluk bir otomobil, iki buçuk tonluk, iki nokta altı tonluk bir otomobili o kadar kıvrak bir şekilde kesintisiz bir güçle hareket ettiriyor ki adeta bir küçük spor hatchback bir otomobil hissini yaşatıyor size. İlk kez bir elektrikli otomobilde sürüş moduna geçerken daha otomobilin hızının değiştiğini, salınımının değiştiğini hissedebiliyorsunuz. Şu anda bakın ne kadar fark edeceksiniz bilmiyorum. Eco moda geçtim. Normal moda geçtim ve sport moda geçtim. Sport moda geçer geçmez kendiliğinden atak hale geliyor. Ee, ekrandan da takip edebiliyorsunuz sürüşle ilgili konulara. Direksiyon dört yöne elektrikli bir şekilde zaten şık bir şekilde gidip gelebiliyor. Bu da çok güzel bir detay. Çok önemli bir detay bence. Ee, verileri buradan izleyebiliyorsunuz. Şarj ve tüketimleri buradan görebiliyorsunuz. Yani şarjınız varsa basarsanız, yoksa daha dikkatli gidebilirsiniz. Ee, ben otomobili sürüş konusunda, yani gösterişli, iddialı bir otomobil. Belki o en çok konuşmamız gereken o gibi gözüküyor ama ben en az otomobilin onun kadar sürüşünün e, benzer otomobiller içerisinde ileri düzeyde iyi bir yerde olduğunu söyleyebilirim. beş nokta üç çok iyi bir süre. Zaten daha fazlasına da gerek yok çünkü ya gerek yok demeyelim ama daha fazlası gerçekten e, çok iyi sürüş eğitimleri almamış insanların yönetebileceği bir güç değil. E, hele o iki nokta dokuz saniyeler, üç saniyeler, üç nokta bir saniyeler malum meşhur popüler bir kaza var. E, annesi ve oğlu yurt dışında olan. E, oradaki bana göre en temel problem kullanılan elektrikli spor otomobilin e, sıfır yüzden hızlanması çok yüksek. on yedi yaşındaki bir çocuğun onu kontrol etmesinin imkanı yok. E, bu yönüyle de Dikkatli olunması gerekiyor elektrikli otomobillerde. Bu büyüklükteki bir otomobil için sıfır yüz bence çok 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 iyi. Bu hızlanmalarla tüketim fena bir veri değil. E, menzille alakalı eleştiriler gelecektir. Ama şunu söylemekte fayda var. üç yüz seksen dört beygir güç için e, haliyle yüz kilometrede yirmi iki yirmi üç K V tüketim e, normal gözüküyor. Ben ısı pompası var bu otomobilde. Onu hemen bahsedeyim. Belki merak ediyorsunuz. Olmaması çok tuhaf olurdu. E, menzille ilgili tekrar geri döndüğümde menzil gerçekçi bir menzil. Yani beş yüz beş kilometre yazıyorsa gerçekten o beş yüz beşi hakkıyla kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Şurada evet. Çok elektronik, çok güzel bir otomobil. Son derece yeni nesil bir otomobil. Bakın ayağımdan gazı çektiğim anda inanılmaz bir rejenerasyon var. Bakın tekrar tünele gireceğim zaten, gazdan ayağımı çekmem gerekiyor. İnanılmaz bir frenleme yapıyor. İnanılmaz bir rejenerasyon yapıyor. Bu sayede geri kazanımı çok yükseliyor bataryanın. Ve aynı zamanda tabii e, o elektrikli motordaki kontrolsüz gücün e, kontrollü edilmesinde, kontrollü hale gelmesinde de çok önemli bir destek sağlıyor. Kia ve Hyundai grubu malum elektrikler konusunda çok iddialılar. Önümüzdeki yıllarda çok daha fazla elektrikliyle Kia E V üç herhalde yıl sonuna doğru Türkiye'de satışta olacak. Kia E V altı var şu anda. E V dokuz var. Ee, yani önümüzdeki dönem daha fazla elektrikli Kia göreceğiz ama aklımızdaki sorular, kafamızdaki soru işaretlerini gidermek bakımından bu düzeydeki e, lüks sayılabilecek bir e, S U V elektrikli otomobilin sürüş verileri, tüketim verileri, tasarımla ilgili e, tamamen subjektif sayılabilecek görüşlerle bir video hazırlamaya çalıştım. Son olarak e, otomobilin fiyatından bahsedeyim. Otomobilin iki ayrı versiyonu var. E, normal arkadan itişli olan versiyon e, Türkiye'de dört milyon T L, dört milyon elli bin lira civarında bir rakamla satışta. Bu ise e, beş milyondan beş milyon T L'den zannediyorum bir beş bin lira daha eksik. dört milyon dokuz yüz doksan beş bin T L'lik bir fiyat etiketi var. yedi koltuklu, isterseniz altı koltuklu da olabiliyor. Ee, dediğim gibi hem önde hem de arkada elektrikli motoru var. Ee, bu da bu sınıftaki güçlü otomobillerden biri olmasını sağlıyor. Önümüzdeki hafta yeni bir videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.